Hayatımın hiçbir noktasından basketbol çıkmadı. Aslında eğitim hayatımın önüne de basketbol geçti diyebiliriz. O çocuklar büyüdükçe ben de büyüdüm aslında. Onların hayalleri, hedefleri büyüdükçe benim de büyüdü. Kapanmış bir kulübün ardından tekrar kulüp kurmak inanılmaz bir zor bir süreç. Bunu yaşamayan insanlar çok fazla bilemez. Çünkü şehirde kapanma sürecine girmeden önce birazcık sanayi yorulmuş, basketbol adına yorulmuş. yirmi sene oluyor galiba eski eski dönemle beraber. yirmi senedir bir oluşmuş bir taraftar kültürü var. Yani bizim en büyük gücümüz herkes, yani çoluğuyla, çocuğuyla, bayanıyla, erkeğiyle herkesin basketbolu seven bir aileyiz burada Uşak'ta. Herkes basketbolu seviyor. Benim için Görkem bu işi daha iyi seviyede yapabilirsin. Yılmak yok, vazgeçmek yok ve kendime inanmamı sağlayan noktalardan bir tanesi başladığım işi ya da yaptığım işi daha iyi seviyede yapmak için mücadelemden vazgeçmemek istiyorum. E, hayatta vazgeçersek sonrasında kırılganlıklarımız, pişmanlıklarımız daha yüksek oluyor. Ta ilk başta demiştim ben beden eğitimi öğretmeni olacağım. E, şimdi diyorum ki ben basketbol antrenörü olacağım. Olduğumu düşünmüyorum ama olmak için çok çalışıyorum. Kimseyi incitmeden Uşak taraftarına daha güzel basketbol, daha iyi seviyede sosyal aktivite izleterek bu hayatın Uşak'ta daha güzel yaşanabileceğini ve basketbolun bunun içinde olması gerektiğini biliyoruz.
Nereden Geldim'in yeni sezonuyla sizlerleyiz. Karşımızda Görkem Kaymak var. Abi nasılsın?
Teşekkür ederim kardeşim. Sizleri gördüm, mutlu oldum. İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Öncelikle seni tanımak istiyoruz. Görkem Kaymak kimdir?
Görkem Kaymak, yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan Uşak doğumlu. Tamamen Uşak'ta büyümüş. Sadece üniversite hayatında Ankara'da eğitim görmüş. Ankara Gazi Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu mezunu. Hayatını tamamen basketbola, spora adamış bir Uşaklı kardeşiniz.
Abi seni en başından beri basketbola iten şey neydi?
Basketbolla ilk ilkokul üçüncü sınıfta Tamay Hoca ile tanışmamla basketbol hayatıma girdi. Ve ondan sonra da hayatımın hiçbir noktasından basketbol çıkmadı. Aslında eğitim hayatımın önüne de basketbol geçti diyebiliriz. Hani ilkokulda, ortaokulda, lisede hani o öğretmenlerimiz, hayatımızdaki oradaki hocalarımız sorarlardı ne olmak istiyorsunuz, hedefiniz nedir diye. Yani o zamandan işte basketbol diyemiyorduk. Yani o zamanlar hedefimiz de hep meslek sahibi olmak olduğu için hep ben beden eğitimi öğretmeni olacağım. Yani hayatımda hiç hani ben doktor olacağım, avukat olacağım, meslek seçiminde hep hayatımda spor vardı. O zamanki hocalarım falan da bilirler yani hep Görkem basketbolla, sporla uğraşmış gencimizdir diye. O yüzden hep beden eğitimi öğretmeni olacağım, basketbolcu olacağım. Bu hedef noktasında hayatıma basketbol girdi diyebilirim.
Bu okul dönemlerinde basketbolda zaten bir aşkla başlamışsın en başından beri. Okul dönemlerinde nasıldı basketbolla aran?
Basketbol olarak hep iyiydi. Hiç ilkokul işte Tamay Hoca ile tanışıp basketbol hayatıma girdikten sonra hiç basketbolu bırakmadım. Okul takımlarında, kulüp takımlarında hep basketbol oynadım. Daha sonrasında lise hayatımda işte Tamay Hoca, Nevzat Hoca, Tayfur Hoca gibi hocalarım, beden eğitimi öğretmenlerini sevmem aslında ve onların bana bu kadar yakın olması beni bu işe iten en büyük sebeplerden birisi oldu. Bu sebeple de hep hayatımda basketbol oynadım. Daha sonrasında üniversitede Gazi'yi kazandıktan sonra hayatımda asıl dönüm noktası ondan sonra gerçekleşti. Basketbol antrenörlüğünü üniversitede bir meslek olduğunu o zamanlar anlamaya başladım. Orada da hayatıma işte üniversite ilk kazandığımda karşı komşumuz vardı. Allah rahmet eylesin, Perihan babaanne. Seyfi Savaş'la tanıştım. Gazi Üniversitesi'nde hocamızdı bizim. Anabilim dalında basketboldu. Seyfi Hoca ile tanıştıktan sonra Ankara'da part time olarak işte Tofaş basketbol okullarında, daha sonra da Fenerbahçe spor okullarında çalışarak ne yapıyordum? Hafta içi okula gidiyordum. Cumartesi pazarda işte hayatımızı geçindirmek için çalışmak zorundayız. Cumartesi pazarları da spor okullarında görev olarak hayatımı idame ettirmeye başladım. Böylelikle de aslında basketbol antrenörlüğünün bir meslek olarak yapılabileceğini anladım. Okulum bittiğinde de Uşak'a dönemedim. Çünkü orada çalıştığım çocuklarla, kulübümle güzel bir etkileşim içindeydik. Bir bağ oluştu aramızda. O yüzden de ne oldu? Okulu bitirdim ama hafta sonu Ankara'da çalışmaya devam ediyorum. Hop, Cuma günü biniyorum otobüse. Cumartesi pazarları çalışıyorum Ankara'da. E sonra tekrar pazartesi Uşak'a tekrar dönüyorum. Böylelikle basketbol antrenörlüğü hayatımda oluşmaya başladı. Sonrasında da işte Seyfi Hocam o zamanlar buradaki Uşak Sportif'te görev almaya başladı. Ve sonrasında da beni Uşak Sportif'in altyapısında çalışmam için bir vesile oldu. Onun sayesinde de ben Uşak Sportif'in altyapısında çalışmaya başladım.
Abi Ankara'yı bitirdik, Uşak'a geldik. Uşak'taki serüveninden başlayalım. Oradan da şu anki duruma kadar yavaşça gelelim istersen.
Şöyle ki Uşak altyapısında başladığımda yeni bir oluşum içerisinde ya yeni bir oluşum içerisindeydi Uşak. Bir hocamız geldi Manisa'dan, İzmir'den Mehmet Gümüşsoy diye. O bu altyapıda yeni bir oluşum kurarken ben de onun bir parçası oldum. Onun çalıştırdığı işte bir genç takımımızı, yıldız takımımızı Mehmet, Mehmet Hoca ve yanında getirdiği Berkay Hoca çalıştırırken bana da bir fırsat doğdu. E, sadece Uşaklı çocuklarla çalışma fırsatı. En küçük takımları bana verdiler. Ben de onlarla, Uşaklı çocuklarla beraber kendimi geliştirmeye başladım. Yani şimdi hayatımızda şu var, herkes basketbolu biliyor. Basketbolu biliyorum, basketbolu biliyorum. Hiçbir şey bilmediğimi öğrendim. Yani araştırarak o çocukların gelişimini nasıl geliştirebilirim, nasıl daha iyi olabilirler diye kendim de çalışarak ve bunu uygulayarak sadece Uşaklı çocuklarla başarılı oldum. Bu olayda nasıl şimdi dışarıdan sporcular geliyordu. Genç takım, yıldız takım seviyesinde. Ben sadece Uşaklı çocuklarla çalışıyordum. Ben de o çocukları ne kadar geliştirebilirim diye daha fazla çalışmaya başladım. Daha fazla antrenman, daha fazla gün sayı, tekrar sayısı. Bu çocuklarla, küçük takımda oynayan çocuklarla beraber yıldız takım, genç takım seviyesinde de hep birlikte yürütmeye başladık. Bu aslında hayatımdaki en büyük başarıyı da o çocuklarla beraber elde ettim. Küçük takımda aldığım çocuklar, aslında minik takımda aldığım çocuklar küçük takım jenerasyonuna geldiklerinde bölge şampiyonu oldular. Bölge şampiyonu olduk. Anadolu şampiyonasına gittik. Aynı zamanda ilk armasında Türkiye finallerini gördüler. O çocuklar büyüdükçe ben de büyüdüm aslında. Onların hayalleri, hedefleri büyüdükçe benim de büyüdü. O çocukların içinden bazıları Türk Telekom'a giden sporcumuz oldu. Petkim'e giden sporcumuz oldu. Yani Süper Lig altyapısına transfer olmaya başladılar. Bizde kalan sporcularımızla beraber hedeflerimizden hiç vazgeçmedik. Güzel başarılar elde ettik. O süreçte bizim şu geldiğimiz sürecin temellerini atmış oldu.
Abi şu anki sürece yavaştan girelim. üç yıldır Uşak basketbol olarak bir çaba içerisindeyiz. Yani ben daha öncesinden basketbola çok ilgilenmiyordum işin açıkçası. Arkadaşım sayesinde basketbola ilgilenmeye başladım. Çekimlerini yapmaya başlamıştık ama iki yıldır da basketbol gerçekten hayatımızda bir yer edindi. Bu senede gerçekten çok güzel bir maç vardı. Çok güzel bir heyecan vardı taraftarıyla, takımıyla. Hani buraya kadar bu sene onu yaşadık.
Dolu dolu basketbol yaşadık bu sene. Öyle.
Geçen sene sakindik, bu sene gerçekten Uşak'ta tekrardan basketbola aşık oldu. Ben senden asıl istediğim şey bu üç sene nasıldı senin için?
Bu söylediğinden önce bir yere değinmek istiyorum. Uşaklı çocuklarla Uşak sportif altyapısındayken biliyorsunuz bir kanserli süreç diyorum. Bir kapanma süreci yaşadık. Asıl bu kulübün doğuşu da o kulübün kapanmasından sonra meydana geldi. O zamanki süreçte çalıştığım işte altyapıda Özcan Hoca, Mehmet Ali Hoca, ben üçümüz beraber burada altyapıyı devam ettirmeye çalışırken bir anda kulüp kapanma sürecine girdi düşüşle beraber. Sonrasında bir anda yönetici yok, kulübe dair hiç kimse yok, belediye kanadı yok. Bir anda bütün dışarıdan getirdiğimiz sporcular, altyapıda çalıştırdığımız sporcular sadece başlarında işte üç tane hoca ile beraber bu hayatı sürdürecek bir hayata atıldık. Şimdi hayatımızda şöyle bir durum var. Kendimiz bir şeylerden hocalar olarak vazgeçebiliriz. Yeni bir yerde çalışabiliriz. Farklı bir serüvene atılabiliriz ama üçümüz beraber oturduğumuzda şunu dedik. Çocuklar ne olacak? Bu süreçte de bir sene boyunca hiçbir hoca maaş almadı. Almadığımız süreçte de işimizi yapmaya devam ettik. Çünkü ailelere verilmiş bir söz vardı. Çocukların bir eğitim hayatı vardı. İşimizi yapmaya devam ettik. Sonrasında kulüp kapandı. O hocalarım tabii ki gemiyi düzgün bir şekilde yanaştırdık. Hepsi burada sezonu bitirdiler. İyisiyle kötüsüyle evlerine döndüler, memleketlerine döndüler. Ben kaldım. Ben kaldığım süreçte de güzel bir noktamız var. Özgür Varol ve Mehmet Ergin gibi altyapıda beraber hem oyunculuğumu yapmış, büyüyüp de bu işe meslek adına atılmış iki tane dinamik kardeşim vardı. Onlarla beraber ne yapabiliriz? Çözümüne gitmek zorundayız. Çünkü elimizde sadece Uşaklı çocuklar var. Hedefi olan çocuklar var ve biz bu çocuklar için ne yapabiliriz? En önemli şey de bizim hedefimiz vardı. Yani biz bu işi daha iyi seviyede nasıl yapabiliriz ve bunu Uşak'ta nasıl yapabiliriz? Bu hedefimiz vardı. Nitekim de bunun sonucunda bu çocuklarla beraber bir T B iki L serüvenimiz başlamak zorundaydı. Belediyemizle gittik, görüştük. Uşaklı çocuklarla main olarak kadromuzun yarısından fazlasını Uşaklı çocuklarımız oluşturacak. Bu çocuklarla beraber yola çıkacağız ve burada temelini sağlam adımlar atarak, yani büyük bütçelerle değil, şehirde basketbolu yaşatarak adım adım yürüyerek bu işi devam etmek istiyoruz diye belediye başkanımızla görüştük. İşte valimizle görüştük ve bunun temelini zorlu bir sürecin ardından, çünkü zorlu bir sürecin ardından diyorum, kapanmış bir kulübün ardından tekrar kulüp kurmak inanılmaz bir zor bir süreç. Bunu yaşamayan insanlar çok fazla bilemez. Çünkü şehirde kapanma sürecine girmeden önce birazcık sanayi yorulmuş, basketbol adına yorulmuş, halkın içinde, halkın içinde demeyeyim de iş adamlarımızın içinde, destek veren esnaflarımız içinde insanların basketbola birazcık negatif baktıklarını gördük. Yani bunda neden insanlar birazcık destek vermişler ama teşekkür kısmında birazcık eksik kalınmış. Sonrasında ziyaret edilmemişler. Onların sayesinde var olan bir kulübün onların aranmaması birazcık insanları, Uşak'taki büyüklerimizi birazcık üzmüş. Ve bunun üstünde bizim kurduğumuz oluşumda biz bu küskünlükleri, kırgınlıkları alarak, ya arkada da baktığımızda bize sponsor olan insanlarımız var, sponsor olan şirketler var, abilerimiz, büyüklerimiz var. Onları da arkamıza alarak biz bu oluşumu tekrardan canlandırmak için elimizden geleni yapıyoruz.
O zaman oluşumun artık canlandığı kısma geçelim istersen abi.
Geçelim.
Yani zorlu bir süreçten geldiniz. Kapanmış bir kulüp, tekrardan ayağa kaldırılmaya çalışan bir kulüp. Uşak genel anlamda basketbola küsmüş durumdaydı. Bunu tekrar canlandıran sizsiniz. Buradaki bir büyük bir ekip var ve bu büyük ekip gerçekten Uşak'ı bu sene basketbolu doyurdu. Canla başla çalışarak yaptılar bunu. Ben hayatımda ilk defa burayı bu kadar tribün tamamen dolu gördüm. Hani artık bu süreci tanıyalım biraz da.
yirmi sene oluyor galiba eski eski dönemle beraber. yirmi senedir bir oluşmuş bir taraftar kültürü var. Yani bizim en büyük gücümüz herkes, yani çoluğuyla, çocuğuyla, bayanıyla, erkeğiyle herkesin basketbolu seven bir aileyiz burada Uşak'ta. Herkes basketbolu seviyor. Ayhan Aslan en büyük destekçim. Kulüp kurulurken yanına gittim. Aslında bir benim velim. Yönetim ekibimize baktığımız zaman işte Bora abi, Ayhan Aslan, Barış abi, Barış Anlı. Bunların hepsi çocuklarına dokunduğum benim kendi öğrenci velilerim. Burada da benim hedeflerim olduğunu gördüklerinde bana inandıkları için onlara çok teşekkür ediyorum. Benim arkamdan hiç ayrılmadılar. Hep benim destekçim oldular. Onlarla beraber bu yola çıktık. dört senedir de en güzel yaptığımız iş ayağımızı yorganımıza göre uzatmak oldu. Yani büyük isimler, büyük sporcular, yani T B iki'yle nezdinde olsun, T B L'den oyuncu indirelim vesaire değil. Elimizde ekonomimize göre kapanmayan bir kulüp, ayakları yere sağlam basan bir kulüp nasıl idare edebiliriz konusunda herkes bir görev dağılımı aldı. Ve bu görev dağılımında doğru şekilde yaparak dört senedir bu işi yürütüyoruz. Geçen seneye baktığımızda işte adım adım adımladığımızda birinci seneye kendi adıma da diyorum ki hani öğreniyorum. Öğrendikçe de kendimi geliştiriyorum. Çünkü basketbolda tek bir doğru yok ve Uşak'ın içine girdiğimizde tek bir doğru olması mümkün değil. İşin içinde bir de altyapı var. İşte Uşak Sportif tamamen profesyonel bir kulüpken bizim elimizde altyapı sporcularımız da var. Onları bu işin içine atamazsak biz bir şey başarmış olmuyoruz. Yani sadece maç kazanmak mı? Bence sadece maç kazanmak değil. Kendi altyapımızdan sporcuları da bunun içine monte ede de devam ede de ilerlediğimiz süreç bizi daha çok ayakta tutacaktır. Tekimde bunun meyvelerini kesinlikle alıyoruz. Altyapıdan oyuncularımız geliyor. Bazıları basketbolcu olmayabilir ama hayatlarında işte bir beden eğitimi öğretmeni olduklarını ya da bu işin staff kısmına girdiklerinde biz onları bu konuda eğitiyoruz şu anda. İşin içinde bir Oktay Güneş girdi. Altyapımızdan benle beraber büyüyerek gelen bir süreci var. E şimdi profesyonel olarak bu hayatını idame ettiriyor. Eğer biz o çocukları bunun içine monte edip bu riski almazsak çok maç kazansak da aslında bir şey başarmış olmayacağımızı düşünüyoruz. Ve bunu yönetimle beraber aynı paralelde düşündüğümüz için en büyük başarı da buradan geliyor. Altyapımızdan muhakkak sporcumuz bizim hayatımızda olmak zorunda ki bizden sonraki süreçte de onlar bu işi yürütsünler.
Abi şimdi bu süreçte dört yıllık bir süreçten bahsediyoruz. İyisiyle kötüsüyle bir sürü anın olmuştur. Biraz da bunlardan bahsetsek.
Ben bununla ilgili yani basketbolda herkesin hayatında güzel anılar vardır. Benim şu anki en güzel anım işte kendi Uşaklı çocuklarla altyapıda kazandığımız işte bölge şampiyonası. O benim hayatımda unutamadığım noktalardan bir tanesi. Onun içinde de küçük bir güzel final maçına çıkarkenki bir anım var. Unutamıyorum. Keyifli bir, benim için keyifli bir anı. Final maçına çıkıyoruz. Manisa'dayız o zaman. Antalya ile oynuyorduk finali. Bütün takım olarak tek tip beyaz formayı giymişiz. İşlerinde bir tane oyuncumuz var. Berke. Berke mavi formayı giymiş. Şimdi soyunma odasına girdim, konuşacağım. Arkadaşlar diyorum, Berke sende bir farklılık yok mu? Bakıyor, kendine bakıyor. Yok hocam diyor. Bunun üstüne hadi gelin beraber bir fotoğraf çekilelim dedim.
Kaldırdım, selfie çekildik. Berke diyorum bir farklılık var mı? İşte maçın heyecanı, gençlerin heyecanı. Yok dedi. Ya Berke dedim sen farklı forma giymişsin. Hepsi bir. Yerleri de hiçbiri bozuntuya vermiyor. Hep beraber yani düşün. E, final maçına çıkacağız. Ciddi bir konuşma yapacağım ama o anki durum bizi daha da güldüren, enerji veren bir duruma getirdi. O anın üstüne gidip final maçını da kazandı gençlerimiz. Unutamadığım anlardan bir tanesidir.
Başka şu an yakın zamanlarda var mı abi?
Yani mutlu değil ama hayatımda dönüm noktası, kritiklik, yani şu dört senede böyle her seneyle ilgili bir tane anı anlatabilirim kendime dair. Birinci sene ilk üç hafta ya da dört hafta olsun hep kaybederek başladık ve ilk senemdeydim. O sürecin altında, o sürecin sonrasında işte son maç Çorlu maçını kaybettiğimizde işte oyuncular içinde hani ben gideyim, ben gideyim, ben gideyim içten içe bu sesi duymaya başladığımda buradan nasıl ayağa kalkacağız? Burası benim için aslında yani şu dördüncü seneme gelmemizde de o kritik noktayı aşabilmek e, bu işi yapabilirsin dedirtiyor insana. O dört haftanın üstüne geldik. Arda arda dört ya da beş hafta olsun kazan, kazandık ve ondan sonra ayağa kalktık. Playoff'lara kaldık. Benim için Görkem bu işi daha iyi seviyede yapabilirsin. Yılmak yok, vazgeçmek yok ve kendime inanmamı sağlayan noktalardan bir tanesi evet o dört haftalık mağlubiyetin üstüne ayağa kalkıp playoff'lara kalma, kaldığımız süreçtir. İkinci senede biraz daha bütçeli bir takımımız vardı. Demiştim yani basketbolda doğrular yok ve bunun içinde bir tane olayımız var. Altyapıdayken bardakları ben şöyle diyorum, hani boş bir bardak var ve bu çocukların hepsi boş. Bu çocukları ne kadar doldurursan o kadar başarı geliyor ve ne kadar dengeli doldurursan takım ona göre bir seviye elde etmiş oluyor. Ama üst yapıda böyle bir şey yok. Yani üst yapıda başka şehirlerden gelen sporcular var, Uşaklı sporcularımız var. E, ne oluyor? Yani birinin bardağı yarıya kadar dolu, diğeri yüzde yetmişi dolu, birinin yüzde otuzu dolu. Bunu sadece basketbol bilgisi olarak da, mental olarak da, fiziksel olarak da biz ne yapıyoruz? Bu doluluktan doğru bir derece çıkardığımızda başarı geliyor. İkinci senede de bu doluluğu ya da dereceyi daha iyi seviyede bitirebilirdik, bunu biliyorum. Çok kontrol edemedik. Yani çok kontrol edemedik diye dediğim staff olarak birazcık eksik bir noktadayız. Çünkü dedik ya kurulduk, ayakta kalmaya çalışıyoruz. Eksiklerimiz çok. Yani aslında biz sahada işte bir an önce sahaya çıkalım, ayakta kalalım diye mücadele ederken ama arkaya baktığımızda işte bir malzemecimiz yok, bir masörümüz yok. Sadece antrenör var ve bunlarla başarı elde etmeye çalışıyoruz. Böyle olan organizasyonlarda da en sonunda başarı gelmiyor. Bize ikinci senenin verdiği tecrübe de bu oldu. Önce staff'ın şehirdeki ayaklarının yere basışı, yani bu ne demek? Malzemecin, malzemen, yönetimin tam olursan ve üstüne bir takım kurduğunda büyük bir başarı gelebiliyor. Biz ikinci senemizde buralarda birazcık daha eksiklerimizin olduğunu gördük. E, öğrene öğrene yolumuza devam ettik. Üçüncü seneye geldiğimizde birazcık şey olacak ama hiçbir şeyimiz yoktu. Bir başkanımız, Bora abim, bir iki yöneticimiz, bir antrenör ve sadece gençlerden oluşan bir takımla sıfır bütçeyle ne yapabiliriz diye Geçen seneki baktığımız organizasyona çok kimsenin bundan bilgisi yoktur ama galiba o sene kırk takım varsa kırk takımda en son bütçeli takım bizdik. Ligde kaldık. Yani hedefimiz ligde kalmanın üstüne bir de playoff oynadık. Böyle durumlarda bazen insanlarda yılgınlık oluyor ve bıkkınlık oluyor. Hadi kapatalım mı, gidelim mi? Biz yine pes etmedik. Mücadeleye devam ettik. İyi ki de etmişiz ki nitekim ki bu seneyi yaşamamız, anılarımızın arasına kattığımız bir senemiz oldu.
Abi bu seneyi nasıl değerlendiriyorsun?
Bu seneyi böyle iki üç farklı şekilde değerlendirebilirim. Şimdi sezon başında deselerdi ki Görkem işte bütçeli bir Göztepe var, Kahramanmaraş var, Uşak, ne yaparsınız? Hani biz ligi üçüncü bitiririz, kabul ediyor musunuz diye sorduğumda galiba bunu kabul etmeyecek çevremde insan olduğunu düşünmüyorum. Herkes, menajerim dahil. Hüseyin abim hatta bunu sordum. Ligi üçüncü bitiriyorum diye sezon başında söylesem kabul eder. Hemen kabul ederdim dedi. Güzel bir hikaye yazdık. En güzeli dolu dolu bir sezon oynadık. Sadece insanların şunu gördüğünü biliyor muyum bilmiyorum. Devre arası bir hedef transferim dört sene boyunca hiç olmadı. Bizim takımımıza bir tane de ben abi istiyorum istedim. İlk defa bu sene istedim ama biz hiç hayatımızda şunu yapmadık. Ayağımızı yorganımıza göre uzatmaktan hiç vazgeçmedik. Çünkü kapanmanın ne olduğunu gören bir ekibiz. O yüzden orada da hiç ısrarcı olmadık. Evet, bu sene daha iyi seviyede maçın kritik anlarında daha iyisini başarabilir miydik? Evet, başarabilirdik. Bir tane tecrübeli kaptanımız ya da abimiz daha büyük. Yani takımdaki yaş jenerasyonu biliyorsunuz birbirine denk bir yaş jenerasyonuyla oynuyoruz. Bunlar arasında bir tane daha abimizin olması kritik anlarda onu sahaya sürebilmemiz bize değer katabilir miydi? Evet, katabilirdi. Sadece bunu iste birazcık daha ısrarcı olabilirmişim aslında. Bu riski alabilirmişim. Almadığım için evet bir pişmanlığım var.
Bu pişmanlığın üzerine abi gelecekteki hedefini sorsam.
Gelecekteki kendime dair hedefim başladığım işi ya da yaptığım işi daha iyi seviyede yapmak için mücadelemden vazgeçmemek istiyorum. E, hayatta vazgeçersek sonrasında kırılganlıklarımız, pişmanlıklarımız daha yüksek oluyor. Ta ilk başta demiştim ben beden eğitimi öğretmeni olacağım. E, şimdi diyorum ki ben basketbol antrenörü olacağım. Olduğumu düşünmüyorum ama olmak için çok çalışıyorum. Ve yaş aldıkça, yani ilk işe başladığımda ki sürece bakıyorum, on beş sene geçti işin üstünden. Daha da iyi yapmak için mücadelemi vazgeçmiyorum. En önemlisi öğrenmeye devam ediyorum. Yani ilk yirmi yaşındayken ya da basketbol oynarken şunu diyordum ben, ben çok iyi basketbol oynuyorum, çok iyiyim ama beni görmüyorlar. Bunu sporcular da yaşıyor hayatımızda. Kendime şunu diyorum. on sekiz yaşındaki fiziksel kapasitemle şu anki mental seviyemle beraber evet profesyonel basketbolcu olabilirdim diyebiliyorum. Ama tekrar on sekiz yaşındaki fiziksel kapasitemle şu anki mental seviyem birleştiğinde şimdiki hayatıma geldiğimizde de basketbolu daha fazla öğreneceğim. Daha fazla mücadele edeceğim. E, en güzel bir şey, bir tane sevdiğim bir söz var. Basketbolda tek bir doğru yok. Yani tek bir doğrunun olmadığı yerde de aldığımız anlık kararlar, saniyelik kararlar ve bu saniyelik kararları biz kenarda alırken bunu uygulayan sporcular bizi maçı da kazanabiliyoruz, kaybedebiliriz de. Ama bu da ortak bir çalışmanın, tek bir yumruk olmanın ürünü olarak ortaya çıkıyor. En sonunda da sahayı bir sayıyla kazandığında başarmış oluyorsun. Son topu kaçırdığında da kaybetmiş oluyorsun. Bu anı yaşamak ve bu anı yaşayarak bir mesleğin içinde olmak beni güzel yaşlanmaya itiyor diyebilirim.
Abi son olarak bize eklemek istediğin, anlatmak istediğin bir durum var mı?
Çok şey var da şimdi kamera karşısında bunu yumuşak bir dille, güzel sözlerle bitirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bu kadar basketbol seven bir şehrin, insanların olduğu yerde ve bu kadar yönetim, staff, iyi niyetli, şeffaf olarak çalıştığımız bir hayatta daha fazla desteği hak ettiğimizi düşünüyorum. Çünkü şunu kesinlikle biliyoruz. Şehrin parası, şehrin ekmeği ve biz de buradan ekmek yediğimiz bir hayatta kimseyi incitmeden Uşak taraftarına daha güzel basketbol, daha iyi seviyede sosyal aktivite izleterek bu hayatın Uşak'ta daha güzel yaşanabileceğini ve basketbolun bunun içinde olması gerektiğini biliyoruz. İstediğim şey de daha fazla destek almak istiyoruz. Çünkü şehrin bir desteği varsa, yani buna idari amirler, mülki amirler, onların bize küçük şehirde olduğumuz için onların bize vereceği destek bizim burada daha kalıcı olmamızı ve alttan gelen sporcularımızın, Uşaklı sporcularımızın şöyle bir durum var. Yani Uşak'ta kötü alışkanlıkların, negatif durumların sadece Uşak'ın Türkiye nezdinde yaşının bu kadar düştüğü bir hayatta biz birçok insanı, genci bu sahanın içine toplayabiliyoruz ve güzel bir spora teşvik edebiliyoruz. Bu yüzden birazcık daha desteklenmek istiyoruz. Geçmiş dönemde yapılan hatalardan ders çıkaran bir yönetimimiz. Bu yüzden de şehrin büyüklerinden bizi daha fazla desteklemelerini, en azından bizim içimizde olmalarını, bunu yaptığımızda da güzel bir aile olduğumuzu, bunu gördüklerinde de bizi daha çok destekleyeceklerini düşünüyorum.
Abi bize bu değerli anılarını anlattığın için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Nereden Geldim'in yeni sezonu ilk programı Görkem Kaymak'ın misafiriydik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.